Dostlar merhaba. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Sizlere bugün öyle güzel bir bitkiden bahsedeceğim ki muazzam bir bitki, bir şifa deposu adeta. Çok güzel bir dua, yani muazzam bir formülü, mucize bir formülü inşallah sizlerle paylaşacağım. Dostlar ceviz, bahsedeceğimiz nimet ceviz. Ceviz suyunun öyle güzel faydaları var ki bir formülü anlatacağım sizlere kardeşler. Aynı şeyi kestane için de söylüyor uzmanlar. E, ciddi manada bilgi var bununla alakalı. Ben de araştırdım ve ehil, yani sağlam, güvenebileceğimiz kaynak insanlardan referans olarak bakabiliriz. Yoksa internette her duyduğumuzu, her gördüğümüzü uygulamayalım. Özellikle bir hastalığımız falan varsa mutlaka doktora, hekime, uzmanına danışmadan bir uygulama yapmayın. Ne kendinize, ne ailenize, ne çocuklarınıza. Ama şimdi mesela çörek otu dediğimiz bir şey var. Çörek otu herkesin bildiği bir şey. Ama hamilelerin kullanmaması lazım. E şimdi ceviz suyu diyorsun. Mesela bir tencereye e, cevizleri doldurun. otuz civarında ceviz koyun. Mesela bir böyle küçük çorba tenceresinin bir büyüğü oluyor orta. O en büyüğüne değil. Orta tencereye otuz tane cevizi koyun. Cevizlerin üzerini örtecek kadar da su doldurun. Bunu on beş dakika kadar kaynatın. Ceviz kabuklarının suyu çıksın. Zaten on beş dakikadan önce yumuşamaz zaten içi. on beş dakika kadar kaynayacak. Yani kaynamaya başladıktan sonra da on beş dakika geçecek. Sonra tabii kaynarken su bitmesin diye altını kısacaksın ki fokur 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 o kaynasın kendi şeyinde. on beş dakika sonra o suyu arkadaşlar süzüyoruz ve o suyu içiyoruz. Ceviz suyu öyle faydası var ki hocam. Öyle faydası var. Onları anlatacağım size ama öncelikle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, daha sonra yükleyeceğim bütün videolardan ve bilgilerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Şimdi ceviz suyu dediğimizde arkadaşlar kalp sağlığına iyi geliyor. Kalbe fazlasıyla iyi olduğu bilinen ceviz suyu kalp fonksiyonlarını düzenlediği ve kalp sağlığını artırdığı bildiriliyor. Ayrıca kalp damarlarının iyi işlemesine de yardımcı olduğunu uzmanlar söylüyorlar kardeşler. Ceviz suyunun en bilinen özelliği de kolesterolü ciddi seviyede düşürmesi. Özellikle aç karnına bir bardak kadar ceviz suyu içseniz, yani kolesterol seviyenizi ciddi oranda dengelediğini görürsünüz. İçerdiği faydalı vitaminler sayesinde kolesterol seviyesini dengeleyerek kalp sağlığına da bir kere daha yarar ve kalp krizi riskini azaltır diye ifade ediliyor.
Tabii bu cevizin suyunu hazırladıktan sonra formülü o e, suyun içerisine, o ceviz suyunun içerisine okuyacağımız bir şifa duası da var. Onu da inşallah birazdan sizlerle paylaşacağım değerli kardeşler. Ceviz suyunun karaciğeri güçlendirici vitaminlere sahip olduğu bilinmekte. Hormonları dengeleyen ve bu şekilde karaciğeri daha da güçlendiren bir mucizevi formüldür bu. Mesela boğaz yollarında falan böyle tiroid hastalığı olan insanlar bol bol ceviz suyu tüketsinler diye söyleniyor. Çünkü tiroide iyi geldiği biliniyor. Sinir sistemini düzenlediği, böylece böyle anti-stres bir özelliği meydana koyar diyebiliriz arkadaşlar. Sinir sisteminizin işlemesi gerektiği yönde e, sinir sistemimizi bir düzene koyuyor ve metabolizmaya, vücuda bize bir rahatlık sağladığı da bildiriliyor. Özellikle bu ceviz suyunu mesela düz, e, düzenli kullanan insanlar var. Bakıldığında abi bu insanların cildinin ve neme doygun, daha canlı, daha parlak olmaya başladığını fark edersiniz. Yani bu fark edilir, anladın mı? Saça da oldukça yararlıdır ceviz suyu. Saç dökülmelerini azaltır mesela. Hanımların adet ağrılarını, regle ağrılarını azaltır. Ağrılı böyle o dönemleri geçiriyorsanız o dönemde ceviz suyunu mutlaka tüketmeniz sizin için iyi olacaktır diye bildiriliyor. Ben de nakletmiş olayım size. Yine bu ceviz suyu arkadaşlar içerdiği zengin içeriklerin içerikleriyle beraber sahip olduğu zengin içerikler sayesinde kişiye yüksek enerji veriyor. Gün içerisinde enerjim hep yüksek olsun, enerjim bitmesin filan istiyorsan yine bu cevizden faydalanabiliriz şeklinde bir bilgi var. Mesela kanseri önlediği söyleniyor cevizin ama bunu tabii sağlamken yemek lazım. Anladın mı? Yani o hastalık, mesela biz babamı da kanserden kaybettik. Allah rahmet eylesin. Kanser olduktan sonra biz acaba babama ne yedirsek, ne içirsek, ne iyi gelir filan diye araştırmaya başladık. Birçok doktor da gerçekten bazıları böyle tezgahtan, dümenden bize işte bilmem ne satmak için işte bilmem ne doktoruyum, ne uzmanıyım diyor. Falan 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 bitkiler var diyor. Bunları alacaksın diyor işte, kurtulursun diyor. Kaç para o bitkiler? elli bin, altmış bin. Bir ay, iki ay kullanacağı şeyler. Korkunç paralar. Senin, benim, herkesin alamayacağı şeyler yani, anladın mı?
Sonra biz bunu kendi doktorumuza sorduk. Dedi ki kardeşim bunlar bir hikaye. Evet, ceviz faydalıdır. Çörek otu faydalıdır. Ama bunu hasta olmadan yiyeceksin. Sağlamken ceviz ye ki kanser olma. Sağlamken çörek otunu tüket, çörek otunun yağını iç. Misal söyleyeyim çörek otunu. Hakkında hadisi şerif olduğu için söylüyorum. Anladınız mı? Ceviz suyu, yani ceviz kendi başına zaten kanseri önlediği bildiriliyor. Ceviz suyunun da kanseri önleyici bir etkisi olduğundan bahsedebiliriz. Özellikle böyle cilt hastalıkları, mantar, sedef, egzama gibi hastalıklara iyi geldiği bildiriliyor. Saçla ilgili, kafayla ilgili, tenle ilgili rahatsızlıklara, sertlikler, kistler falan böyle onlara çok iyi geldiği. Emzirme dönemindeki anneler için gelen sütün daha fazla ve daha yararlı hale gelmesini sağlıyor. Bu da bildirilen faydalar arasında. Mesela çok kırılan, soyulan tırnakların yapısını güçlendirir. Evet. otuz tane cevizi tencereye koyun. otuz cevize dört su bardağı su. Buna göre bir şey. on beş ceviz koyarsan iki su bardağı su. Buradan biç, tamam mı sen? yedi ceviz koyarsan bir, bir su bardağı gibi. Ama otuz ceviz koyun, dört su bardağı su ekleyin, çok olsun biraz. on beş dakika kaynatın. Hazır olması için de böyle hani buzlukta şey var ya, bizim buz kalıplarımız, içine suyu döküyorsun böyle donuyor. Öyle bir şeye dondurun arkadaşlar. Hazır olacak. Bir gün sonra donacak. Tamam mı? Daha sonra günlük bunu tüketebiliriz. Tabii bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer herhangi bir rahatsızlığınız, herhangi bir alerjiniz varsa bir uzmana danışmadan ceviz suyu içmeyin. Onu söylemiş olayım. Bir de hazırladığınız ceviz suyuna Peygamberimizin şifa duasını da okuyun. Ey insanların Rabbi olan Allah'ım, bana şifa ver. Şifa veren sensin. Şafi olan sensin. Senden başka şifa verecek olan yoktur. Öyle bir şifa ver ki bana Allah'ım, ben de hastalık bırakmasın. Amin. Bu duayı da okuyup inşallah ceviz suyunuzu hazırlayıp içebilirsiniz. Dediğim gibi bir alerjiniz, bir hastalığınız varsa uzmana danışmadan ceviz suyu içmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Şifalı, hayırlı, bol bereketli, huzurlu, güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun.